Kimdi bu Çelebi? İnsan doğmadan, nefes toprağa karışmadan evvel buradaydı. Toprak ona ev, rüzgar ona dil, ateş ona irade olmuştu. İlk meclis derler. Gök ile yerin arasındaki hüküm meclisi. O vakitler henüz hiçbir şey iyi veya kötü değildi. Sadece denge vardı. Ve o dengenin ortasında bakan gözlerin en eskisiydi. Kendi halkı, kendi yasası, kendi meclisiyle hüküm sürerdi. Ta ki Kadiri Mutlak'ın sesi duyulana dek. Yeni bir canlı yaratılacağı söylenmişti. O söz yankılandığında varlığın içindeki ilk çatlak oluştu. Çünkü yaratılış sadece yaratmayı değil, ayrılığı da beraberinde getirir. Bir taraf yeni varlığı selamladı, ışığın evladı olarak. Diğer taraf ise korkuya kapıldı. Yeni gelen bizim yerimize geçecek. O an sonsuzun dengesi kırıldı. Karanlık aydınlıktan, aydınlık karanlıktan nefret etmeyi öğrendi. Ve Çelebi o ortadaydı. Taraf tutmadı ama tarafsız da kalmadı. Çünkü o her iki tarafın özünü de içinde taşıyordu. Güzelliği de biliyordu, zulmü de. Adaletin ne olduğunu bilirdi ama hırsın tadını da unutmazdı. Mecliste tartışmalar büyüdü. Sesler birbiriyle çarpıştı. Herkes haklıydı ama kimse adil değildi. Bir taraf içinde vicdan olacak dedi. Diğeri ise içinde cehennem taşıyacak diye haykırdı. Akıl çekildi. Kibir yerini aldı. O an atılan ilk söz çağlar sonra bile yankılanacak olan bir lanetti. O varlık hem yaratacak hem de yok edecek. Ve o varlık. İnsan doğdu. Lakin kimse fark etmedi. O doğumun içinde Çelebi'nin de bir parçası vardı. O insanla birlikte yeniden doğmuştu. Başlarda insanlara yardım etti. Onlara sanat, bilgi ve eğitim vermişti. Karanlığa ışık getiren olarak anıldı. Fakat kimse sormadı. Işığı getirenin gölgesi ne kadar derindir? Çünkü o ışığın altında büyüyen her bilgi bir gün zehre dönüştü. İnsan toprağı işledi ama toprağın ruhunu unuttu. Ateşi kullandı ama ateşi dinlemedi. Zamanla bilim bir dua, teknoloji ise bir ayin haline gelmişti. Her yeni keşif bir tapınak gibiydi. Paraya, hırsa ve gösterişe adanmıştı. İnsan kendi eliyle kendi tanrılarını inşa etti. Para tanrısı, rahatlık tanrısı, görünürlük tanrısı, her biri Çelebi'nin mirasından doğdu ama hiçbiri onun ismini almadı. Çünkü Çelebi artık bir isim değildi, bir fikir olmuştu. Getiren ve götüren. Getirdiği bilgiyle insan yükseldi. Götürdüğü masumiyetle insan çöktü. Her yudum suya kimyasal, her lokmaya hırs karıştırdı. Artık insan kendi toprağını zehirliyor, kendi nefesini kirletiyordu ve hala ilerlediğini sanıyordu. Bilgiyle sınanan her varlık kendini unutur ve insan da unuttu. Nereden geldiğini, neyi temsil ettiğini, neye hizmet ettiğini. Artık Tanrı'ya değil, alışkanlıklarına tapıyordu. Her sabah yeni tanrıların kurallarına uyanıyor, çalışıyor, tüketiyor, gülüyor ama hiç yaşamıyor.
Ve Çelebi gülüyordu. Çünkü onun en büyük zaferi öldürmek değildi, ikna etmekti. İnsanı kendi zincirlerini bile fark etmeden taşımaya ikna etti. Ahlak parayla ölçülür oldu. Vicdan pazarlık konusuydu. Komşuluk bitti. Merhamet bitti. Yalnızlık kutsandı. Kötülük hızlı organize oldu. İyiler ise birbirini tanımıyordu. Herkes kendi küçük karanlığında küçük doğrularının efendisi kesildi. İşte sana Çelebi'nin mirası. O hala yaşıyor. Her sözde, her reklamda, her umut vadeden sahte ışıkta. Bizim çağımızda bile laboratuvarlarda, ekranlarda, sahnelerde, kalabalıklarda adı söylenmez artık ama sureti her yerde. Çünkü o bir kişi değil, insanın içinde büyüyen tereddüdün ta kendisidir. Her defasında iyi olacağım diyen insanın içinde ama biraz da çıkarım olsun diyen o ses. O Çelebi'dir ve ben nazır, tanık, kaydedici. Her çağda bu hikayeyi yazan bir el vardır ve o el her seferinde kanlı bir mürekkep kullanır. Belki bir gün birileri bu satırları okur da gerçeğe bakmayı yeniden öğrenir. O gün geldiğinde dünya sessizleşecek, korkudan değil, denge yeniden doğduğu için. Getiren, götüren.